Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün size tavuk dünyası menüsü olan köri soslu tavuk yapacağım. Yani menüsünü yapacağım. Tarifime başlamadan önce bu videonun altına istediğiniz yemekleri yorum olarak yazmanızı istiyorum. Yani e, bunu yaparsan iyi olur, bunun tarifini merak ediyoruz dediğiniz yemek varsa onu yazarsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Malzemelerimi sayarak başlıyorum. dört adet tavuk göğsüm var. Ortalama sekiz yüz gram. iki yüz gramlık bir kremam var. bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı köri, bir tane küçük soğan, iki diş sarımsak, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı da karabiber. Bunlar tavuğun malzemeleri. Makarnanın malzemelerine geçiyorum. Bir paket penne makarna ya da bu şekilde, işte yakından göstereyim. Bu şekilde olan makarna. Bir yemek kaşığı köri. Tuzun miktarı yok. Yeteri kadar tuz. Bir tatlı kaşığı da fesleğen. Makarnamın malzemeleri de bunlar. Salata malzemelerim de mısır, marul, dört domates, iki havuç. Malzemelerim bu kadar. Tarifime geçiyorum. İlk olarak tavuğumu doğrayarak başlıyorum. Böyle büyüklüğünü göstereceğim. Şimdi bunları da bu boyutta küçültüyorum. Çok küçük olmayacak. Böyle kuşbaşı büyüklüğünde keseceğim hepsini. Kestikten sonra göstereceğim. Hepsini kesip görüntüleri uzatmayacağım. Son göğüs parçamı da yapıyorum. Pişince küçüleceği için aşırı küçültmüyorum. Son parçamı da kaseme alıyorum. Tavuğu baharatlamaya geçeceğim ama geçmeden önce e, kafamda kırmızılık var. Elimde de var. Her yerimde, bacaklarımda da var. Böcek ısırdı. Onun için böyle. Şimdi geçelim. Siz sormadan söyleyeyim dedim. Çeyrek bardak sıvı yağımı ekliyorum. Tavaya da ekleyeceğim için çok koymadım ben sıvı yağımı. Tuz ve kekiğimi ekliyorum. Sirkemi ekliyorum. Sarımsağımı ekliyorum. Soğanımı da ekliyorum. Son olarak da saydığım baharatlarımı ekliyorum. Tavuğumu karıştırıyorum böyle.
Her yere eşit olana kadar karıştırıyorum. İyice sosuyla karıştırdım. Tavuğumu böyle hazırladıktan sonra üstünü kapıyorum. Buzdolabında iki saat bekletiyorum. Tavuğumu iki saat beklettim. Yapmaya geçiyoruz. Tavuğuma geçmeden önce ben tencereye makarna için su aldım. Altını açacağım. O kaynayacak. Ben de tavuğuma geçeceğim. Tavuğumu yapmaya geçiyorum. Tavuğumu yaparken biraz yağ ekleyeceğim. Yağımı ekliyorum. Sıvı yağım kızınca tavuğumu da ekleyeceğim. Yağım kızdı. Tavuklarımı ekliyorum. Piştikçe göstereceğim. Karıştırıyorum. Ustalar gibi havaya atıp tutayım. Ama tavuğu atmıyoruz tabii. Yumurta olsaydı denerdim. Böyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tavuğumun pişmesini beklerken ben makarnamı hazırlayacağım. Makarnamın suyu kaynadı. Bu kadar tuz ekliyorum. Bu kadar da köri ekliyorum. Böyle karıştırıyorum. Ben köri dedim ama e, renklerinden kafam karıştı. Tavuğun körisini buraya söyledim. Bu normalde zerdeçal. Yani o kadar zerdeçal ekledim. Biraz karıştırdıktan sonra makarnamı da ekliyorum. Makarnam bu şekilde pişecek. Makarnam pişerken tavuğumu da göstereyim. Böyle oldu. Suyunu çekecek. Onu bekliyorum. Videonun içinde çok fazla şimdi böyle dediğimin farkındayım. Bu videoda azaltmaya çalışıyorum. Birkaç tane illaki yine olmuştur ama olduğu kadar zamanla daha iyi olmaya çabalıyorum. Mesela diksiyon eğitimi aldım diyorum ama kameranın karşısına geçince bütün konuşacağım her şey gidiyor. Yani düşünüyorum yemek yaparken bunları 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 söylerim diyorum. Ama kameranın karşısına geçince kafamdan uçup gidiyor. Onun için biraz maruz görün yani. Zamanla daha iyi videolar çıkarmaya çalışıyorum. Hoşgörünüzden dolayı teşekkür ederim. Tavuğum pişti. Suyunu çekti, sadece yağı kaldı biraz. Kreması için bir paket krema. Üstüne bu kadarcık su ekliyorum. Kremamı açıyorum çünkü e, tavuk sıcak olduğu için krema kesilmesin diye su ekliyorum böyle. Biraz karıştırdıktan sonra körümü de ekliyorum. Hepsini karıştırıyorum.
Bu şekilde olana kadar karıştırdım. Tavuk iyice suyunu çektikten sonra kremayı da ekliyorum. Ziyan etmiyorum. Krema çekene kadar pişireceğim. Kapağını kapıyorum. Şimdi makarnamı süzeceğim. Makarnamı da böyle göstereyim. Zerdeçalımın rengini aldı böyle. Makarnamı süzdüm. Yağını ekliyorum. Belli bir miktar yağ şeyimiz yok yani. Siz de bu kadar koyun. Makarnamı içine aktarıyorum. Önce biraz makarnamı karıştırıyorum. Yine belli bir miktar tuzumuz yok. Göz kararı tuzumu da atıyorum. Bu kadar fesleğenim var. Bir tatlı kaşığı. Onu da ekliyorum. Karıştırıyorum. Makarnamı da iyice karıştırdım. Tavuğumu da göstereyim. Tavuğumun altını kapadım. Biraz suyu kalacak. Lezzet veriyor. Sunuma geçince göstereceğim devamını. Son kez makarnamı karıştırıyorum. Makarnamı tavuğum da hazır. Salatamı hazırlamaya geçeceğim. Salatamı yapacağım. Yapmadan önce bu tahtayı göstereyim dedim. Tavuğu da aynı tahtada yaptım demeden. O tahta buydu. İki tane var. Siz demeden ben söyledim. Şimdi kesmeye başlıyorum. Marulumu iri iri kesiyorum. Marul niye bu kadar iri iri derseniz tavuk dünyası menüsü yapıyorum ve o menüde tamamen böyle oluyor. Taneleri büyük büyük oluyor. Marulumun hepsini aldım. Domateslerimi keserek devam ediyorum. Domatesleri de aşırı küçültmüyorum. Onların da taneleri bu kadar olacak. Yani dörde bölüyorum sadece. Havuçlarımı da rendeden geçiriyorum. Büyük tarafıyla geçiriyorum. Böyle uzun uzun olacak havucum da. Şimdi havucumu da böyle rendeden geçirdim. Şöyle göstereyim uzun uzun. Havucumu da ekliyorum böyle. Salatama son olarak mısırımı da ekliyorum. Tuzumu da ekliyorum. Birazcık da sıvı yağımı ekliyorum. Karıştırıp sunumuma geçeceğim. İlk olarak salatamı alıyorum. Salatamı böyle aldım. Makarnamı da ekliyorum şimdi tabağıma.
Son olarak da tavuğumu ekliyorum. Tavuğumun da suyundan birazcık alıyorum. Birazdan hepsini hazırladıktan sonra göstereceğim. beş tabak çıkarıyoruz. Tüm tabaklarımı hazırladım. Böyle göstereyim uzaktan. Videonun sonuna geldik. Deneyecek herkese afiyet olsun. Biz ortalama yirmi beş liraya beş tabak çıkardık. Tavuk dünyasında bir menü yirmi altı liraymış. Daha yeni baktım. Ona göre söylüyorum. Yani bir tabağını beş liraya hazırladık. Normalde yirmi altı liraya olan bir tabağı beş liraya hazırladık. Biz arada yapıyoruz, güzel oluyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Deneyecek herkese tekrar afiyet olsun.